Merhabalar, Enerji Üretimi ve Ticareti Eğitim Simülasyonumuz ENSI'nin 6. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere simülasyonun genel akışını gösteriyor olacağız. Öncelikle ana sayfadaki bölümleri tekrardan hatırlatmak gerekirse, sol üstte oyun akışına göre hangi zaman diliminde olduğumuzu gösteren bir bölüm mevcuttur. Bu bölüme göre Daily Deal, zaman dilimi içerisinde yani sabah 8 ile öğlen 12 arasında haberlerin takibi yapılmakta ve haberlerle bağlantılı olarak Daily Market'te teklifler girilmektedir. Noon Break, öğlen 12 ve 13 arasını kapsamaktadır. Gerçek piyasadaki PTF oluşumuna benzer şekilde bir ara verilmektedir. Bu zaman diliminde herhangi bir işlem yapılmamaktadır. OTC Trading saat 13'te market fiyatı oluşumu ile başlamakta ve gece 24'e kadar devam etmektedir. Bu zaman diliminde oyuncular kendi aralarında ikili anlaşmalar ile elektrik alış ve verişi yapabilmektedir. Night Break ise gece 24 ile sabah 8 arasında kapsamaktadır. Bu zaman diliminde de oyuncular herhangi bir işlem yapamamaktadır. Noon Break ve Night Break bölümlerinde katılımcılar raporlarını inceleyerek kar zarar durumlarını ve stratejilerini değerlendirebilmektedir veya sol tarafta 4. sırada yer alan işarete tıklayarak kütüphaneyi inceleyebilmektedir. Üst sırada orta bölümde ise katılımcıya atanan santralin temel özellikleri yer almaktadır. Bunlar santralin kurulu gücü, verimliliği ve enerji üretim maliyetidir. Katılımcılar haberlere göre değişen enerji üretim maliyeti ve miktarını göz önünde bulundurarak teklif vermektedir. Üst sırada sağda ise katılımcıların toplam kâr zarar değerine göre sıralandığı tablo görülmektedir. Alt sırada en solda haberler bölümü mevcuttur. Bahsettiğimiz gibi talep tarafını veya üretim santrallerini etkileyen birbirinden farklı 5 haber her gün yayınlanmaktadır. Bu bölümü biraz daha detaylı incelemek gerekirse eğer, bir sonraki gün sanayi üretimi azalacağından elektrik talebinin %25'e düşeceği öngörülmektedir. Diğer haberlere kısaca baktığımızda ise tüm santralleri etkileyen özellikle termik santralleri ham madde bakımından, yenilenebilir enerji santrallerini hava durumu bakımından etkilemektedir. Ortada Daily Market için tekliflerimizi girdiğimiz bölüm mevcuttur. Burada üstteki çubuk ile üretim miktarlarımızı, alt taraftaki ile de teklif fiyatımızı girebilmekteyiz.
Diğer santrallerin de haberlerden nasıl etkileneceğini göz önünde bulundurarak merit order'a girebilecek düzeyde teklifler vermek ve bu sırada kar etmek ana amacımızdır. Sağ taraftaki bölümde ise OTC piyasa için teklifler girilmektedir. Burada bid ve ask olarak iki farklı bölümden kontrat piyasaya sunulmaktadır. Her bir kontrat en fazla 5 MW olmaktadır. Açılan kontratlar işlem gördükten sonra yenileri açılabilmektedir. Her kullanıcı toplamda santral kapasitesi kadar satış teklifi açabilmektedir.
Sol tarafta ikinci sıradaki sembole tıklayarak ise raporlarımızı inceleyebilmekteyiz. İki farklı piyasa içinde ayrı ayrı raporlar hazırlanmaktadır. Ekranda Daily Market için oluşan rapor gösterilmektedir. Her gün için mavi sütunlar ile o güne ait kar zarar değeri gösterilmektedir. Küçük kırmızı kutu ise o günkü toplam üretimi megawatt saat cinsinden tasvir etmektedir. Tablonun hemen altında oyunun başlangıcından şu ana kadarki toplam gelir, maliyet ve kar zarar durumu yer almaktadır. Bu bölümün de altında ise seçilen herhangi bir gün için daha detaylı bilgiler yer almaktadır. Bu bölümde ilk satırda o gün için teklif edilen elektrik üretim miktarı ve fiyatı yer almaktadır. İkinci satırda o gün için kabul edilen üretim miktarımız ve piyasadaki elektrik fiyatı gösterilmektedir. Üçüncü satırda ise kar zarar durumumuz ve elektrik üretim maliyetimiz mevcuttur. Son satırda da o günlük gelirimiz ve maliyetimiz gösterilmektedir. Rapor bölümünde OTC tarafına geçtiğimizde ise sütunlar long ve short olarak adlandırılmaktadır. Kontrat satışları short, alışları ise long olarak ifade edilmektedir. Hemen altında daily market'e benzer şekilde oyunun başlangıcından şu ana kadarki toplam gelir, maliyet ve kar zarar durumu yer almaktadır. En altta ise ticareti yapılan kontratların ne zaman işlem gördüğü, hacmi yani kaç megawattlık işlem yapılacağı, fiyatı ve alış mı satış mı olduğu gösterilmektedir. Sol tarafta 3. sıradaki sembole tıklayarak ise oyunun hangi firma sponsorluğunda oynadığımızı, kullanıcı adımızı, başlangıç ve bitiş tarihlerini görebiliriz. Ayrıca oyunun başında bizlere atanan şifreleri de yine bu bölümde değiştirebiliriz. Sol tarafta 4. sıradaki sembole tıklayarak ise oyun içerisindeki kütüphaneye erişebiliriz. Kütüphane aracılığıyla simülasyonun genel akışını tekrardan inceleyebilir veya temel kavramlarla ilgili unutulan bir nokta varsa gözden geçirebiliriz.
Son olarak videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve dilerseniz bizlere sponsor olmak için katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan dilediğiniz zaman sorularınızı sorabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.